Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem geri getirme işlemi. Kendinize geri gelmesini istediğiniz kişiyi nokta nokta koyduğum yere adını, doğum tarihini ve anne ismini yazınız. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte kişi size geri gelecektir. Nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismi. Bunu yazdıktan sonra ikinizin evin etrafında herhangi bir yere toprağa gömün. yirmi günlük süreçte kişiyle aranız düzelir. Ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın. Bu şekilde yapın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz, özel konularla ilgilenmemi isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eğer ki temizlik hastalığınız varsa, sürekli temizlik yapıyorsanız bunları ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinize güzel bir yerde saklayın. Kısa sürede etkiyi göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Her şey güzel olacaktır. Bana ulaşmak için de WhatsApp üzerinden yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun.